Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Dün akşam Fatiha suresi bittikten sonra onun tefsirini mütakip Bakara suresinden Elif, Lam, Mim ile başlayan Kur'an-ı Kerim'in en uzun suresinden birisi olan ve 286 ayetten ibaret olan Bakara suresinin ilk harflerini Bediüzzaman'dan dinliyorduk. Elif, Lam, Mim. Zahiren hiçbir manası yok gibi gözüken bu üç harfin dört bölüm içerisinde her birisinde 6-7 tane belagat inceliği bulunan izahlar yapmış Bediüzzaman Hazretleri. O kadar harika, o kadar enteresan. Şimdiye kadar bu tarzda da bu üç harfe, Elif, Lam, Mim, bu üç harfe böyle tefsir yapan Kur'an tefsirlerine de rastlanmıyor. Çok ilginç. Biz birinci bölümünü 7 belagat inceliğiyle bitirdikten sonra ikinci mebhas denilen bölümde de 5 tane belagat inceliğini okuduk. Bu akşam 6. ve 7. belagat inceliklerini okuyacağız. 6. madde şöyle: harfleri tadatla hecelemek, yeni kıraate ve kitabete, okuma yazmaya başlayan müptedilere mahsustur. Bundan anlaşılıyor ki Kur'an, ümmi bir kavme, okuma yazması olmayan bir kavme ve müptedi bir muhite muallimlik yapıyor. Şunu ilave etmek isterim bu arada. Gerçekten Kur'an-ı Azimüşşan'ın inmeye başladığı o tarihte Mekke-i Mükerreme'de 10 bin nüfus olduğu biliniyor. 10 bin kadar nüfus yaşıyor Mekke'de. 10 bin insandan 100 kişi ancak okuma yazma biliyor. Gerisinin ne okuması var, ne yazması var. Ümmi bir muhit. Üstadın dediği gibi aynen öyleymiş.
Yedinci madde, elif, lam, dal gibi harfleri, mesela elif, lam, dal gibi isimleriyle tabir ve zikretmek, ehli kıraat ve ehli kitabetin, okuma yazma bilenlerin ittihaz ettikleri bir usuldür. Bundan anlaşılıyor ki hem söyleyen hem dinleyen ümmi olduklarına nazaran bu tabirler söyleyenden doğmuyor ve onun malı değildir. Ancak başka bir yerden ona geliyor. Yani kainatın efendisi sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisine vahyedilen Kur'an ayetlerini sahabe-i kirama söylüyordu. Okuma yazma bilen mahdut sayıdaki sahabeler de vahiy katipleri vardı. Onlar da yazıyorlardı. Öyleyse bu hakikaten anlaşılıyor ki sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek ağzından dökülen bu kelamlar kendisine ait değildir. Çünkü o okuma yazma bilmeyen bir kavmin arasında o da okuması yazması olmayan ümmi bir peygamberdi. Öyleyse onun ifade ettiği o ayetler kendisine ait olamaz. Mesela Sebbaha lillahi ma fis semavati vel ard ayet bu. Yani göklerde, gökler alemi ve yerdeki her şey Allah'ı tesbih eder. Allah Allah. Ümmi bir peygamberin söyleyeceği kelam değil bunlar. Ya da tüsebbihu lehu's semavatu seb'u vel ardu ve men fihinne ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi velakin la tefkahune tesbihahum innehu kâne halimen gafura. İsra suresinin 44. ayeti. Meali şerifi şöyle. 7 kat gökler ve yer ve içindeki her şey Allah'ı tesbih eder. Hiçbir şey yoktur ki Allah'ı hamd edip övüp tesbih etmiş olmasın. Lakin siz onların tesbihini anlayamazsınız. Allah çok halim, çok gafurdur diye ayet bitiyor. Şimdi bunu herhangi okuması yazması olmayan bir insanın gökler aleminden, yerdeki varlıklardan bahsederek böyle ifadelerde bulunması katiyen mümkün değil. Öyleyse bu kelamlar kendisine ait değildir. Başka yerden gelen bu kelamları o tercümanlık yapıp söylüyor, vahiy katipleri de yazıyor olduğu anlaşılır.
Devam edelim. Ey arkadaş, bu letaifin, bu güzelliklerin ince iplerinden dokunan yüksek nakş-ı belagatı, belagat nakışlarını göremeyen adam belagat ehlinden değildir. Erbab-ı belagata, belagat uzmanlarına müracaat etsin. Yani yerinde söz söyleme sanatında uzman olan insanlara gitsin, onlardan öğrensin diyor Bediüzzaman Hazretleri. Belagat çok kullanılan bir kelimedir Risale-i Nur'larda. Halin icabına uygun güzel söz söyleme sanatına belagat deniliyor. Kur'an'daki belagat ise insan takatının, gücünün çok ötesinde olduğundan 14 asırdan beri Kur'an'a benzer alternatif rakip bir kitap insanlık yazamamış. Hatipler, şairler, edebiyatçılar, romancılar, hiç kimse, hiç kimse ama Kur'an'a rakip olacak alternatif bir kitap yazamadılar. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın elinde zahir olan bu Kur'an kendi sözleri değildi. Doğrudan doğruya alemlerin Rabbi olan Allahü Teala'nın kendi kelamlarıydı. Onun için benzeri yapılamadı. Kıyamete kadar yapılamayacak da. Bu belagat inceliklerini tam anlayamayan, diyor Bediüzzaman, belagat ehlinden değildir. Gitsin belagat uzmanlarına sorsun, tam anlayamadım bu meseleyi diye. Biz de üstadımızı sorduk, bak bir şeyler çat pat öğrenmeye başlıyoruz yani. Bu kitabı <laughs> anlamak öyle kolay değil. Yüksek alimlerin ancak mütalaa, müzakere edebileceği bir şaheseri okuyoruz. Ne kadar anlayabilsek bizim için manevi bir servettir diye okumaya devam edelim. Üçüncü mebhas. Şimdi bakın Elif, Lam, Mim. Üç tane anlamı olmayan harf gibi gözüküyor ama Bediüzzaman her birisi 7 tane belagat inceliği bulunan iki tane mebhasla açıklama yaptıktan sonra aynen bu üç harfe daha yeni izahlar yapıyor. Allah Allah. Elif, Lam, Mim. İşte o kadar diyoruz ama o kadar değilmiş meğer. Devam edelim bakalım. Elif, Lam, Mim i'cazın esaslarından icazın en yüksek ve en ince derecesine bir misaldir. Şimdi tabii Türkçe harflerle, bu Latin harfleriyle onu tam veremiyoruz. İki tane kelime. Biri icaz, Kur'an harfleriyle ayın var orada, i'caz. Mucize demek. Kur'an'ın mucize özelliğine sahip olması demek. İşte onun esaslarından birisi de icaz. Benziyor harf ama arada şey yok. Ayın harfi yok. İcaz da veciz söz. Yani kelam az, içinde bulunan manaları fazla. Onu kastediyor icaz o demek. İşte icaz denilen veciz sözün mucize özelliğine sahip olan en yüksek ve en ince derecesi de bir misaldir. Elif, La, Mim. Hadi bakayım. Bunun içindeki manaları da bulunduracak şekilde bunun bir benzerini yapın bakalım diyor Cenab-ı Hak. Elif, La, Mim yazarsın ama Allah'ın kastettiği manaları senin Elif, La, Mim'in ifade etmez. İşte bunda da birkaç letaif, güzellik, incelik vardır. Bir, çok enteresan bir açıklama daha. Bir, Elif, La, Mim üç harfiyle üç hükme işarettir. Şöyle ki, Allah Allah, üç tane hüküm varmış Elif, La, Mim üç harfte. Kimin aklına gelir bakar mısınız ya? Şöyle ki, Elif, hâzâ kelâmullâhil ezeliyyi hükmüne ve kaziyesine. Yani bu ezeli olan Allah'ın kelamıdır. Hükmüne elif işaret ediyor. Lam, elif, lam geliyor ondan sonra. Nezele bihi Cibril. Yani onu Cebrail aleyhisselam indirmiştir. Hükmüne ve kaziyesine işaret ediyor. Mim, ala Muhammedin aleyhisselam. Yani Muhammed, Hazreti Muhammed aleyhisselama hükmüne ve kaziyesine remzen ve imaen işarettir. Allah Allah. Yani bu Kur'an ezeli kelam sahibi olan Allahu Teala'nın Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın üzerine indirilmiştir. Hakikatine Elif, Lam, Mim bu üç harf işaret ediyor diye Bediüzzaman. Kimsenin aklına gelmeyen manalar bunlar. Evet, nasıl ki Kur'an'ın hükümleri uzun bir surede, uzun bir sure, kısa bir surede, Kısa bir sure bir ayette, bir ayet bir cümlede, bir cümle bir kelimede, o kelime de sin, lam, mim gibi hurufu mukaddada kesik harflerde irtisam eder, yansır, görünür. Kezalik bunun gibi elif, lam, mimin her bir harfinde mezkür hükümlerden biri temessül etmiş, yansımış olduğu görünüyor. Birinci belagat inceliği üçüncü mebhasta bu. 2. Surelerin başlarındaki huruf-u mukattaa, yani kesik harfler, Yasin, Tasin gibi, Elif, Lam, Mim gibi bu kesik harfler ilahi bir şifredir. Beşer fikri, insan aklı ona yetişemiyor. Anahtarı, bu şifrenin anahtarı ancak Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dadır. Onu da ima etmiş oluyor Elif, Lam, Mim ile Cenab-ı Hak. 3. Şifrevari şu hurufu mukattanın zikri, sure başlarında zikredilmesi, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın fevkalade bir zekaya malik olduğuna işarettir ki Muhammed Aleyhisselatü Vesselam remizleri, yani ince işaretleri, imaları ve en gizli şeyleri sarih, apaçık mana gibi telakki eder, anlar. Yani demek ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam müthiş bir deha sahibi, aşırı Allah tarafından verilen bir zekaya sahip, bu ilahi şifreler hükmündeki kesik harflerin dahi manalarını açık manaymış gibi rahat kavruyor, anlıyordu Allah'ın lütfuyla, ihsanıyla. Belagat inceliğinin üçüncüsü bu, üçüncü mebhasta. 4. Şu harflerin taktiği, kesik harf oluşu, harf ve lafızların havi oldukları, içinde barındırdıkları kıymet, yalnız ifade ettikleri manalara göre olmayıp, ilmi esrarül hurufta, harflerin sırlarını anlatan ilim dalında beyan edildiği gibi adet ve sayılar misüllü harflerin arasında fıtri münasebetlerin bulunduğuna işarettir. Haşiye diyor ki 40 sene sonra Risale-i Nur bu lem'a-i icazı körlere dahi göstermiştir.
Mesela birinci şua denilen Bediüzzaman Hazretlerinin Cumhuriyet tarihinde maruz kaldığı ilk büyük mahkeme Eskişehir Mahkemesi'dir. 20 ay kadar da Eskişehir Hapishanesi'nde kaldığı sıralarda Allah kendisine Kur'an'dan 33 tane ayetin ebced ve cifir hesaplarıyla, manalarıyla Risale-i Nur'a nasıl işaretlerde bulunduğunu Allah ihsan etmiş. Ve birinci Şua diye bir eser ortaya çıkmış. Yani vela radbin vela yabisin illa fi kitab mübin ayet kelimesinin ifade ettiğine göre yaş ve kuru ne varsa hepsi bu kitapta mevcuttur diyor Kur'an'da. Öyleyse ahir zamanın en dehşetli zamanında, iman ve inkar mücadelesinin zirve yaptığı bir zamanda, iman hakikatlerini akli, ilmi, fenni ve mantıki delillerle ispat ve izah ederek inkarcılığın, yani küfrün, masonluğun, dinsizliğin bel kemiğini kıran, bir daha belini doğrultamayacak şekilde Allah'ın varlık ve birliğini, ahiretin, melaikelerin, kitaplara imanın, peygamberlere imanın ve kadere imanın rükünlerini ispat ve izah ederek İslamiyet namına kahramanca mücadele eden Risale-i Nur'dan elbette Kur'an-ı Kerim'in bahsetmemesi düşünülemezdi. İşte birinci Şua Risalesi ile Kur'an'ın 33 ayetinin ebced hesabı ve cifir manasıyla Risale-i Nur'dan nasıl bahsettiğini izah eden birinci Şua da esrar-ı ilmi huruf denilen hakikatin bir belgesidir adeta. Bunu kör gözlere de göstermiş diye Bediüzzaman ifade ediyor. Ayetlerin matematiksel hesaplamalarla dahi birbirine münasebet bağları olduğunu Üstad ifade etti 4. maddede. 5. maddede şöyle: Elif, Lam, Mim taktiğiyle sesli harf bulunmayıp kesik harfler ya bunlar. Bu haliyle bütün harflerin esas mahreçleri, çıkış noktaları olan halk, vasat, şefe mahreçlerini işarettir. Bu dil bilgisi kaideleri içerisinde kullanılan kelimeler bunlar. Halk, vasat, şefe diye mahareç kelimelerin, harflerin çıktığı yere işarettir. Ve zihinlerin nazarı dikkatini şu mahreçleri çeviriyor ki zihinler gerek bu üç mahreçte ağızdan çıkan çıkma kaynağında, gerek bunlara bağlı küçük küçük mahreçlerde lafızların ve harflerin nasıl vücuda geldiklerini hayret ve ibretle mütalaa etsinler. Bak, elif, lam, mim derken insanın ağzından bu harfler nasıl çıktığını biz düşünmeden söylüyoruz değil mi? Maksadımızı ifade ederken insanın ağzından çıkan harfler için L derken dilimi arka azı dişlerine dayandırayım. D derken üst damağıma dayayayım. Yok şunu derken <laughs> öyle bir şey düşünmeden takır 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 insan konuşup gidiyor. Demek ki bu harflerin ağızdan çıkış mahreç noktaları var. Onlara da işaret ediyormuş elif, la, mim. Ey zihnini belagatın, güzel söz söyleme sanatının boyasıyla boyayan arkadaş, bu letaifi, bu güzellikleri sıkacak olursan, hâzâ kelamullah, bu kesinlikle Allah'ın kelamıdır, içinden çıkacaktır. İnsan katiyen böyle sözleri söyleyemez. Bu ancak Allah'ın kelamı olabilir deme ihtiyacını hissedeceksin diye Üstad üçüncü mebhası böyle tamamladı. Dördüncü mebhas, Elif, La, Mim emsaliyle beraber terkip şeklinden takti suretinde, yani kesik harf şeklinde zikirleri, bu şeklin müstakil olup hiçbir imama tabi olmadığına ve hiç kimseyi taklit etmiş olmadığına ve üslupları acip, çeşitleri garip, yeni sahayı vücuda gelen bir bedia eşsiz güzellik olduğuna işarettir. Bu ne demek? Yani Kur'an-ı Azimüşşan'da ferman edilen ayetler daha önce hiç söylenmemiş, bilinmedik bir yolda Allah kelamını insanlara indirmiştir manaslı işaret varmış. Bu mebhasta, bu dördüncü bölümde de birkaç letaif vardır. Bir, Hatip ve beliğlerin adetindendir ki, yani insanlara nutuk söyleyen, harika konuşmalar yapan belagat ehlinin adetindendir ki, mesleklerinde daima bir misale tabi oluyorlar ve bir örnek üzerine nakış dokuyorlar ve işlenmiş bir yolda yürüyorlar. Daha önce güzel söz söyleyenlerin, hatiplerin, belagat ehlinin, meşhurlarının arkasından taklidi yapılarak gidiliyor. Halbuki bu harflerden anlaşıldığına nazaran Kur'an hiçbir misale tabi olmamıştır ve hiçbir nakş-ı belagat örneği üzerine nakış yapmamıştır ve işlenmemiş bir yolda yürümüştür. Kur'an'a kadar hiçbir tarzı bilinmedik, yepyeni bir metot takip etmiş Kur'an-ı Kerim. Yani şimdi mesela Kur'an-ı Kerim'i ayetlerini okuduğumuz zaman surelerde Fesübhanallah o kadar kulağa hoş geliyor ki şiir gibi, kafiyeli gibi. Amme'yi okuduğun zaman, Taha'yı okuduğun zaman, başkasını okuduğun zaman şiirimsi bir yol takip etmiş ama şiir değil. Düz yazıya benziyor, düz yazı değil. İkisi ortası bir yol takip etmiş Kur'an-ı Kerim. Eskiden beri hatipler, şairler, edebiyatçılar ya düz yazı yazar ya da şiir yazar. Tarz bu. Ama Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak düz yazıya da benzeyen ama şiire benzeyip kafiyeli de sonları biten yepyeni bir yol takip etmiştir. Elif, La, Mim ona da işaret ediyormuş. 2. Kur'an baştan aşağıya kadar nazil olduğu heyet üzerine bakidir. Bu kadar Kur'an'ı taklit etmeye müştak arzulu olan dostlar ve mütehacim hücum eden düşmanlara rağmen şimdiye kadar Kur'an'ın ne taklidi yapılmış ve ne de bir misali gösterilmiştir. Evet, Kur'an milyonlarca Arapça kitaplarla mukayese edilirse benzeri bulunamaz. O halde Kur'an ya hepsinin altındadır, bu ise muhaldir. Yani derece bakımından, kalite bakımından yazılmış Arapça kitapların ya hepsinin altındadır, bu ise katiyen mümkün değil. Öyleyse hepsinin fevkinde üstündedir. Öyleyse Allah'ın kelamıdır. Ona da işaret etmiş Elif, La, Mim. Yani asr-ı saadetten günümüze kadar Kur'an'ın dostları Kur'an'a benzemek şevkiyle, düşmanları da tenkit etmek şevkiyle milyonlarca Arapça kitap yazılmış ama Kur'an hiçbirisine benzemiyor. Kim dinlese Kur'an bunlar gibi değil diyecektir. Öyleyse Kur'an'ın derecesi yazılmış ya bütün bu kitapların altında, bunu akıl, mantık, muhakeme kabul etmez. Ya da bütün yazılmış Arapça kitapların derecesi üstündedir. Öyleyse insan sözü değildir. Öyleyse mucizedir. Öyleyse Allah'ın kelamıdır. Müthiş bir mantık örgüsüyle Elif, La, Mim'den ikinci madde olarak dördüncü mebhasta Bediüzzaman bunu da çıkarmış. 3. Beşerin sanatı olan bir şey, insanların sanatı olarak ortaya konan bir şey, bidayette ilk zamanlar çirkin ve gayri muntazam olur. Sonra yavaş yavaş intizamı sokulur. Kur'an ise ilk zuhurunda gösterdiği halaveti, tatlılığı, güzelliği, gençliği şimdi de öylece muhafaza etmektedir. Allahu Ekber. Ne kadar güzel bir şey. Şimdi bak mesela İngilizlerin klasik eserlerinden Shakespeare'in bir eseri var. İngilizce kelimelerin 30 bin kadarını kitabında adam kullanmış. Klasiklerden. Şimdi Kur'an-ı Kerim 1400 sene evvel gelmiş semavi bir kitap olarak asırlardan beri gençliğini, tazeliğini, tatlılığını, güzelliğini aynen koruyor. Halbuki Shakespeare'in kitabı ise yüzüne bakan yok. Niye? Artık şeyini kaybetmiş yani. Zamanında yazılmış güzel bir kitap ama bugün kaynakçı olarak gösterilen, ara sıra bakılıp okunan kitap gibi. Halbuki Kur'an-ı Kerim'i yüz milyonlarca Müslümanlar 14 asırdan beri okuyarak geliyor, hiç de usandırmıyor. Ve yüz milyonlarca hafızlar asırlar boyu ezberleyerek gelmişler. Kur'an gibi ezberlenen kitap da yok ha. Ya ne Tevrat'ta, ne İncil'de, ne Zebur'da, ne diğer semavi sayfalarda baştan sona ezberlemek gibi bir özellik yok. Halbuki Kur'an-ı Kerim yani 6666 ayetten meydana gelen kocaman bir cilt. Nasıl oluyor da ezberleniyor? O da Kur'an'ın bir mucizesi. İnsan sözü olmadığının delili, doğrudan doğruya Allah kelamı olduğunun belgesi olduğu apaçık bundan da anlaşılıyor.
Ey belagat letafetinin, yani halin icabına uygun güzel söz söyleme sanatının güzelliklerinin kokusunu koklayan arkadaş. 23 madde saydı Bediüzzaman 3 tane harf için elif, lam, mim ne anlama geliyor diye belagat inceliği olarak 23 tane madde saydı. İşte bunların kokusunu biraz koklayan arkadaş zihnini şu mebahis erbaya 4 bölüme gönder ki bal arısı eşhedü enne hâzâ kelamullah balını çıkarsın. Yani şehadet ederim, şahitlik ederim ki bu Kur'an-ı Kerim Allah'ın kelamıdır, balını senin zihnin çıkarsın diye 3 tane harften meydana gelen Elif, Lam, Mim için 23 maddede muhteşem bir izahat yaptı Bediüzzaman Hazretleri ki böyle hiçbir tefsir kitabında izah yok. Elif, Lam, Mim diye başlar, sonra Bakara suresini, ayetlerini meal vermeye çalışır. Elif, Lam, Mim'in izahı yok derler. Ama Bediüzzaman işte bunları Allah'ın lütfuyla Cenab-ı Hakk'ın ihsan ettiği kadarıyla bulmuş. Allah'tan ki kendisiyle beraber kabre götürmemiş. Kitaba yazmış da biz de buradan istifade ediyoruz diyelim. Allah böyle Bediüzzaman ve emsal büyük zatlardan ebediyen razı olsun. Hepsinin kabirleri pür nur, makamları cennet, dereceleri âli olsun ve mahşer günde böyle zatların şefaatini bizleri de nail etsin duasıyla dersimizi bu akşam burada tamamlamış olalım. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.